Melek.
Recep, iyi misin?
Ben iyiyim. Asıl sen nasılsın?
Çok şükür sesini duydum ya. Deli oldum meraktan. Aklım başımdan gidiyor sandım. Kurban olayım, doğru söyle, ne haldesin? Özlem yenge söyledi. Abim seni çok kötü dövmüş, öyle mi?
Yok, abartmış. İyiyim ben, iyiyim. Hala kilitli misin?
Sen nereden biliyorsun?
Fırat abi söyledi. Seni hırpalamış, öyle mi?
<laughs>
Melek, ağlama gülüm. Etme gözünü seveyim.
Özür dilerim. Tutamıyorum kendimi.
Abinle ipleri kopardık artık. Bütün hayallerimiz bitti.
Recep öyle deme. Ben senden başkasına yar olmam ki. İnan her şey düzelecek, bak göreceksin. Ne olur biraz zaman ver. Ben her şeyi düzelteceğim, tamam mı?
Gülüm. Abin kovdu beni buralardan. Öldürürüm seni dedi.
Abim böyle eser gürler ama karıncayı bile ezemez o. Hep dilindedir. Sen bana birkaç gün ver, ben anamla konuşacağım. Ancak o abimi ikna eder, tamam mı?
Tamam meleğim. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Recep, seni çok seviyorum.
Ben de seni gülüm. Ben de seni. Kurban olurum ben sana. Canım feda olsun.
Hadi geçmiş olsun. Tahliye oluyorsun.
Ne?
Yat kalk da Ebru yengeye dua et. Böyle bir konuştu anamla İstanbul ağzıyla. Anam da gidin çıkarın onu dedi.
Sahi mi?
Yok, seni kandırmak için kapıyı açtım. Kız kalacak mı çıkacak mı zindandan?
Ya abim?
Vallahi o ne diyecek ben de merak ediyorum.
Ee, sen de artık dostun düşmanını iyi bilirsin.
Ne gibi?
Kız içeride havasız kala kala senin kafa gitmiş ha. Telefonu sana kim getirdi? Ben. Buradan çıkmanı kim sağladı? Ebru yenge. Peki Ebru yenge bunları derken Narin nerede biliyor musun? Sen bu işlere karışma dedi. Anama da ağama hesabı sen versin dedi.
Yazıklar olsun.
Ya o üstüne toz kondurmadığın Narin Hanım'ı gördün mü? Neyse bak ben sana şimdi akıl vereceğim. Tamam mı? Seni şimdi burada saldı diye çok fazla güvenme. Kendi ağamı iyi biliyorsun. Sağ solu belli olmaz. Sen kendi garantiye al.
Ne diyorsun Özlem yenge ya? Açıkça söylesene, anlamıyorum.
Kafanı kullanacaksın. Özür dile abinden. Ben ettim sen etme abi de. Hatamı anladım bir daha olmaz de.
Dinlemez ki beni.
Ya bırak sen beni dinle. Gelince konuş. Gerekirse ayaklarına kapan bak biliyorsun huyunu.
Tamam.